Temel ortalarda yok. Hı. Bence korkuyor. Aa, kaçıyor. Her şey yolunda mı Temel? Çok korkmuş gibisin.
Arkadaşlar, bugün aşı yapılacakmış. Korkuyorum. Ben aşıdan çok korkarım.
Ben de biraz korkuyorum ama yine de aşı olacağım. Sonradan yatağa düşmeye hiç niyetim yok.
Aşı olmak korkulacak bir şey değil ki. Ama yine de korkuyor insan.
Aşıdan korkmamak gerek. Hasta olmamak için zamanında aşı olmalıyız. Şu anda başta çöplükler olmak üzere her yerde mikroplar ordusunun savaş hazırlığı yaptığını biliyorum.
Haydi hop hop hop, haydi hop hop hop. Bizler veren mikropları seviyoruz çocuklar. Bizler veren mikropları seviyoruz çocuklar. Haydi hop hop hop, haydi hop hop hop. Dağlara gidelim, onları hasta edelim. Dağlara gidelim, onları hasta edelim. Bizler veren mikropları seviyoruz çocuklar. Bizler veren mikropları seviyoruz çocuklar. Haydi hop hop hop.
<laughs> Şu çöplükler en beğendiğim yerler. <laughs> Ne güzel görüntüsü var ya. <laughs>
Mikom, Kraliçe Hazretleri arıyor.
Ver hemen. Buyursunlar kraliçem.
Mipkom, bu sefer hata istemiyorum. Her şeyin yolunda gitmesini sağla. Yoksa gerisini sen düşünürsün.
<laughs> Askerlerimiz iyi çalışıyorlar. Çöplerin içinde iyi beslendiler, geliştiler. Eğitim görerek güçlendiler. <laughs>
Güzel.
Bu sefer zafer bizim olacak kraliçem. Siz hiç merak etmeyin. <laughs>
Zafer en sevdiğim şey. <laughs> Zafer. Ben onu bunu bilmem. Neticeye bakarım Mipkom. Hadi, hadi. Çalışmaya devam, çalışmaya devam.
Çocuklar mikroplar ordusunun önünde duramayacak. <laughs> Hepsini hasta edeceğim. Hepsini, hepsini hasta edeceğim.
Mikropların öldürücü olduğunu biliyorum. Ama yine de korkuyorum, elimde değil.
Lütfen Temel, aşı olmazsan çabuk hasta olur ve yatağa düşersin.
Biliyorum, biliyorum ama...
Aşılar mikropların zayıflatılmış olanlarıdır. Onlar kanımıza verilince akyuvarlar onlarla antrenman yapıyorlar. Mikroplarla savaşmayı ve bizi korumayı öğreniyorlar.
İmdat! Can kurtaran yok mu? İmdat! Bizi insanlara enjekte edeceklermiş.
Hayır! Hayır! İnsanların kanındaki akyuvar adlı devler bizi öldürür.
Akyuvarlara yem olmak istemiyoruz. Kurtarın, kurtarın bizi. İmdat!
Acıyın bize! Kurtarın bizi! Ölmek istemiyorum.
Kanımızdaki askerler akyuvarlar. Onlar iyi savaşçı. Her türlü mikroba karşı savaşabilirler.
Aferin askerlerim. İşte böyle. Çalışın. Daha çok çalışın. Tembellik yapmak yok. Vahşi mikroplara karşı çocukları korumak için çok çalışmamız gerekiyor. Bakmayın böyle sert davrandığıma. Askerlerim çok iyi hazırlandılar. Onları böyle talim ettirmesem zayıf düşerler. Sonra mikroplara karşı savaşamazlar. Çocukları koruyamazlar.
Vay be, ne askerlermiş onlar. Hiç durmadan antrenman yapıyorlar. Kanımıza karışacak mikroplara karşı savaşmak için hazırlanıyorlar.
İnsanın vücudunda böyle bir ordunun hazır bulunması ne kadar iyi.
Madem akyuvarlar var, onlar bizi korur. Neden aşı oluyoruz ki? Ben olmayacağım işte.
O zaman senin vücudundaki akyuvarlar düşmanlarını tanıyamaz. Mikroplar bizi koruyan akyuvarları yendikleri gibi bizi de hasta ederler. Belki de hiç iyileşemeyiz.
Benim hastalanmaya hiç niyetim yok. Haftaya mahalle maçım var. Turp gibi olmalıyım.
Bunları öğrendikten sonra bugün aşı olacağımıza sevindim doğrusu. Bir de aşı tatili verirlerse tadına doyum olmaz.
Korkuyorum. Yine de korkuyorum. Aşı olmak istemiyorum ben.
Sıra bana geldi. <laughs> Korkulacak bir şey yok. Hiç acımadı. Sinek ısırması gibi bir şey.
Nilay aşı olurken biraz korkar gibi oldu sanki.
İyi ki en alt kattayız. Şuradan kimse görmeden atladım mı hop bahçeye. Kimse beni fark etmez.
Yaşasın! Aşı sıram geldi. Hiç acımıyor, hiç. Korkmayın. Hadi Temel, sıra sende.
Of! O dizim! O kanıyor. Aşı da olmadım.
Temel!
Tüh. Ama bir şey olmaz.
Dur, nereye gidiyorsun?
Aa, kaçtı. Gerçekten kaçtı. Bu çocuk çok akılsız ya. Hasta olacak.
Mikroplar ordusunun askerleri. Söyleyin bana, bizim en büyük düşmanımız kimlerdir? Hiç bitmeyen savaşımız kimlerledir? Ha? Öyleyse şu parkta oyun oynayan çocuklara hücum!
Gol!
Temel, çok yavaşsın. Kaçırdın topu.
Bugün formumda değilim sanırım. Nedense erken yoruldum. Yemeği fazla kaçırdım galiba.
Umarım bu yorgunluk hastalık belirtisi değildir. Sen aşını da yaptırmadın.
Hiç de bile. Siz kendinize bakın. Aşı olurken sizin canınız yandı, ben kurtuldum.
Öncü taburu boğmacalar, ileri! Piyade dildiriler, arkadan takip edin. Komando veren mikropları. Birinci bölük sol kanattan saldırın. İkinci bölük sağ kanattan ileri. İstikamet çocuklar, hücum!
Askerlerim, hepiniz bugün için yetiştirildiniz. Bugün eğitiminizi, emeğinizi, cesaretinizi ve kahramanlığınızı gösterme zamanı geldi. Akyuvarlarda korkuya asla yer yoktur. Bu çocukların bize ihtiyacı var. Bugün zafer günüdür askerlerim. Tüm birlikler toplan! Silahlar hazır! Bekle! Bekle!
Şimdi tüm birlikler ateş!
Cepheden merkeze, cepheden merkeze. Akyuvar bölük komutanları cevap verin. Sesimi duydunuz mu? Burası kan damarı. Tekrar ediyorum, burası kan damarı. Mikroplar ordusunun saldırısına uğradık. Yeniliyoruz. Buraya acele destek gönderin.
Mikroplar askerlerimin çoğunu öldürmüşler. Ah Temel ah. Aşı olmaktan niçin kaçtın? Bizi de mahvettin, kendini de.
Aa, bu koca çocuk tek başına mı kalmış? Sen de arkadaşlarının yanına gitmek ister misin?
Tamamdır. Burası tamam.
Mertcan, Şeyma, Kaan ve Nilay'ın vücudundaki bölük komutanları. Yenildik. Savaş bitmiştir. Derhal geri çekilin.
Gel. Olamaz.
Mipkom, yine çok asker kaybettik.
Ah! Siz nasıl askerlersiniz böyle ha? Ha? Hepsinde mi yenildik yani? Hiç hasta ettiğimiz çocuk olmadı mı? Bana tek zafer haberi veremeyecek misiniz?
Vermez olur muyuz, vermez olur muyuz Mipkom? Temel adında bir çocuğu hasta etmeyi başardık. <laughs> O çocuk aşı olmamış. <laughs>
Koskoca bir ordu. Sadece bir çocuğumu hasta edebildi yani. Yazık. Çok yazık. Tüh! Beceriksizler! Kraliçe hepimizi mahvedecek! Mahvedecek! Hayır.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. Komutanlar! Çok zayiat verdik. Ben bu kadar yenilgiyi kabullenemem. Bu defa hata istemediğimi söylemiştim. Temeli yatağa düşüremezsiniz. Cezalardan ceza beğenin. Komutanlar! Komutanlar! Halimleri arttırın. Kaytaran olursa, eğer kaytaran olursa onun canını okuyun. <laughs>
Arkadaşlarım dışarıda oyun oynuyor. Ben burada hasta yatıyorum. Bundan sonra aşı olmaktan kaçmayacağım.
Sayımız daha da artmış. Daha güçlü olarak yine saldıracağız. Ve bu sefer kazanacağız. <laughs> Yaver! Eğitim alanına gidiyoruz. Benimle gel.